Herkese merhaba, ismim İlayda. Daha önceki çektiğim videoda yani Marmara Üniversitesi ve Yerel Yönetimler bölümünü tanıtmıştım. Bu konu hakkında bana soru talepleri geldi. Siz de YouTube'dan sorularınızı okuyacağım hem de bilgilendirici bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Şimdi başlayalım. İlk sorumuz tam anlamadım da Marmara'da sadece 4 yıllık var, 2 yıllık yok anlamında mı dediniz? Yoksa 4 yıllık sadece Marmara'da var, geri kalanlar Marmara'da dahi 2 yıllık anlamında mı dediniz? YÖK'te Marmara Üniversitesi'nde 2 yıllık görünüyor. Yüksekokul olarak aslında. Açıkta kalmamak için yazacağım. Yani aslında 4 yıllıkları yazacağım ama olur da onlara yerleşemezsem bu bölümden istediğim bölümleri DGS ile tamamlanıyor. O yüzden yazmayı düşünmüştüm son sıralara. Şöyle ben araştırdığım kadarıyla ilk başta hem de hocalarımı sordum. Marmara Üniversitesi'nde yerel yönetimler 2 yıllık sosyal meslek yüksek okulu şekilde var ve alımlar yapılıyor. Ona göre dersler işleniyor. Ben Marmara Üniversitesi Yerel Yönetimler Lisans 4 yıllık bölüm mezunuyum arkadaşlar. Tabii ki de böyle de bir seçenek. Hani yine bu bölümü okuyup sonra DGS'den iyi bir sonuç çıkartırsanız hani yine yerel yönetim bölümleri, lisans bölümleri ya da başka istediğiniz bölümleri lisans şeklinde tamamlayabilirsiniz. Hani bu da bir seçenek, bunu da yapılabilir. Diğer soru ise abla ben bu bölümü okurken kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Ne yapmamız lazım? Bu bölümü okurken hani sosyal bir bölüm olduğu için hani bunu şey yapabilirsiniz. Sıradan böyle lise gibi ya da ortaokul gibi derse git, yani notlarını al, sınava çalış, yüksek puan al değil. Hani dersler de önemli bu konuda. Hani bunu da söyleyebilirim. Dersler de çok önemli. Ortalamanızı yüksek tutmak da çok önemli ileriki kariyer hayatınızda. Hani akademide kalmak isterseniz. Ama mesela kendinizi hani sosyal anlamda da geliştirmeniz gerekiyor. Mesela o alan, kendi alanınızda yerel yönetimle alakalı stajlar yapmanız gerekiyor. Stajlar yapıp hani işi öğrenirsiniz hem de network de sağlamış oluyorsunuz. Onun dışında dil bilmeniz, yani başlıca sebepler. Herkes hani bunu söyler, üniversite için bir dil bilmelisin diye. Hani İngilizcenizin geliştirmeniz gerekiyor. Bu da bir şey. Ve okul kulüp faaliyetleri oluyor. Mesela bunlara da katılabilirsiniz. STK'larda gönüllü olarak çalışma ya da böyle elinizden geliyorsa dilinizi geliştirdikten sonra Erasmus, okulun Erasmus sınavları oluyor. Erasmus sınavlarını da deneyebilirsiniz ve Erasmus'a da gitme yapabilirsiniz. Bunu da böyle geliştirme yapabilirsiniz diye söyleyebilirim.
Ve diğer soruya geçiyorum. Marmara Üniversitesi tam olarak konum nerede ve yeni binaya geçilecek mi? Arkadaşlar üniversitenin konumları fakülteleri ve kampüslerine göre, fakültelere göre farklılık gösterir. Bizim mesela bir başka fakülte başka kampüsleri, diğer fakülte başka hani kampüsleri yerleşkelidir. Ama şu an Marmara Üniversitesi'nin fakülteleri ve kampüsleri dağınık olduğu için amaçları bir araya getirmek. Ve ana merkez şu an yani taşımdan Maltepe ilçesinde Başıbüyük Kampüsü Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'nde geçiliyor ve şu an Siyasal Bilgiler Fakültesi yerel yönetimlerin işte 4 yıllık olan yerel yönetimlerde şu an bu fakülteye bu sene taşındı. Seneye ise hukuk, iletişim gibi fakülteler taşınacak. O yüzden hani ana merkez, ana kampüs orası olacaktır. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. 305K ile gelir mi sizce? Geçen sene 315 ile kapatmış ama büyük ihtimalle gelmez diye düşünüyorum. Umarım gelir. Bu soruyu şöyle cevaplayayım. Benim girdiğim sene ben 2021'de girdim arkadaşlar ve hani yaptığım sıralamanın 50 bin üstünü yazmıştım. Örneğin atıyorum ben ne kadar 370 bine girmiştim galiba. Onun 320 binden yazmaya başlamıştım. Yani hem İstanbul işleri hem de çevrelerine doğru. Mesela böyle bir şey yapmıştım ve hani ilk tercih ettiğim şey çıkmıştı. Ama ben hani araştırdığım kadarıyla ve hocalardan duyum aldığım kadarıyla da artık okulların, üniversitelerin kontenjanlarının sınırlanma getirilmiş ve o yüzden hani %10, %20 şeklinde hani kontenjan sınırlandırmaları varmış. Hani gelip gelmeme ihtimali var mı ona kesin bir şey söyleyemem. Ama bu oran hani benim zamanım %80, %85 ise şu anları mesela %60, %70 olarak söyleyebilirim. Kesin diyebilmiyorum ama gelme ihtimali var gibi duruyor. Hani bunu yine hocalarına danışarak, araştırarak şey yapabilirsin. Çünkü benim girdiğim 2021 senesiyle artık 2025 senesiyle farklılık gösteriyor maalesef. O yüzden dediğim gibi bunu araştırma yaparak da şey yapabilirsin. Diğer sorum ise abla Marmara Üniversitesi'nin 2 yıllık olarak görülüyor ama 4 yıllık demişsin. Bilgi verir misin? Arkadaşlar Marmara Üniversitesi'nde benim okuduğum Marmara Üniversitesi Yerel Yönetimler lisans 4 yıllık şekilde okudum ve Marmara Üniversitesi 4 yıllık şekilde var. Siyasal Bilgiler Fakültesi bünyesinde. Ama benim hani araştırdığım kadarıyla 2 yıllık var mı diye araştırdığım kadarıyla hocalarımı da danıştım. İşte bu yine Marmara Üniversitesi'nde ön lisans şeklinde 2 yıllık yerel yönetimler bölümü var. Sosyal Meslek Yüksekokulu'nda. Ona göre öğrenci alımları yapılıyor ve Yani öğrenci alımları yapılıp dersler işleniyor. Onun dışında 2 yıllık hani düşünürseniz de belki yine farklı üniversitelerde 2 yıllık mevcut. Ben kastettiğim 4 yıllık olarak sadece Marmara Üniversitesi'nde var. Hani bunu böyle teyit geçebilirim. O konuda bir yanlış anlaşılma varsa hem de düzeltmiş olayım. Diğer soru ise hani abla bana 2 yıllık geliyor. Yazmamı önerir misiniz? Şöyle 2 yıllık bölümleri yazmaya pek önermiyorum hani çevremden de. Çünkü hani LGS'li mesela bazen hani bazı sınırlandırmalar ve hani sıkıntılar çıkabiliyor. Kontenjan sınırlandırmaları çıkabiliyor. Ama işte 2 yıllık okuyup da sonra 4 yıla geçen tanıdıklarım var mı? Tabii ki de var. Bunu hani yapan da yapabiliyor. Mesela bunu önerir miyim? Benim önerim değil çünkü bir tık daha fazla uğraşmış olacak. Onun dışında hani yapan yapıyor mu? Yapabiliyor. Eğer LGS konusunda gerçekten sıkı çalışırsanız neden olmasın? Olabilir. Yani 2 yıllıktan yerel yönetimler, 4 yıllık yerel yönetimlere geçiş yapabilirsiniz. Ya da yine ona benzer bir kamu yönetimi ya da uluslararası ilişkiler gibi bölümleri de geçiş yapılabiliyor diye biliyorum arkadaşlar. Yani yine yapılabilir. Bu size kalmış bir şey söyleyebilirim. Şöyle buna biraz benzer bir soru gelmiş. Abla, yerel yönetimler bölümü iş imkanları var mı? 2 yıl okuyup 4 yıla tamamlamak mı daha iyi yoksa direkt 4 yıl okumak mı? Bir de bu bölümden ne gibi meslekler oluyor ve dersleri zor mu? Ne gibi dersler? Hep ezber dersler mi var? Arkadaşlar yani şöyle söyleyebilirim. Dediğim gibi hani başta hani ben genelde hem zorlanmaması açısı hem DGS gibi önümüze bir engel teşkil etmemesi konusunda ben direkt 4 yıl okumanızı tavsiye ederim bu bölümde. Ve hani bu bölümde ne gibi meslekler oluyor bunu da söyleyeyim. İşte belediyelerde kaymakamlık, idare hakimlik, valilik, belediyelerde çalışma, siyasete atılma, kamu kurumu ve kuruluşlarında çalışma ya da akademide kalma, özel sektörlerde böyle özel bankalar var. İşte bu tarz Vakıfbank, Halkbank gibi, Ziraat Bankası gibi bu tarz bankalarda KPSS şartı olmaksızın hani alım yapılıyor. Onun dışında işte TİKA gibi, GTB gibi yerlerde de çalışılabiliyor. Bunlar işte daha böyle uluslararası bir şeye bakılıyor. Bunda da hani dil gerekiyor. Ya bu konularda da çalışma şeyiniz olabilir, oluyor. Bu kendinizi ne kattığınız, ne kadar geliştirdiğiniz ve ne kadar göstermenize alakalı olan bir şey. Şöyle son sorum, abla işte bu genelde çok siyasi kavgalar oluyor mu? Bu bana başka yerden sorulan bir soru. YouTube'dan sorulmadı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki de Siyasal Bilgiler Fakültesi olduğu için yani bir üniversite olarak zaten Yani siyasi kavgalar evet oluyor ama İstanbul Üniversitesi kadar öyle yoğun bir şekilde öyle şiddet içerikli olmadı bu zamana kadar. Yani olduysa da yani İstanbul Üniversitesi kadar olmadı. Bunu söyleyebilirim. Hani fakültemin sevdiğim yanlarından birisi de bu. Tabii tartışmalar oluyor, böyle şeyler oluyor. Bu konuda komik şeyler de oluyordu. Onu da söyleyebilirim. Mesela siyasi seçimler oluyor, iddiaya girip kazanma, iddiaya girmeler. Bunlar komik şeyler <laughs> oluyordu. Örneğin bir tane iki arkadaşım vardı. Bir tanesi mesela CHP, diğeri de AK Partiliydi. İşte iddiaya girdiler. Eğer mesela CHP kazanırsa CHP gençlik kollarına kayıt olmaya, diğeri de diğer taraf kazanırsa AK Parti, AK Parti gençlik kollarına kayıt olma gibi böyle bir iddiaya girmişlerdi. Sonra zaten sonuçta malum oldu. Ona göre böyle komik iddialar da oluyor ve şahitlik ediyorsunuz. Bu konuda derslerde de hani hocalarımızı da hani siyaset bilimine giriş şu bu gibi hani derslerimiz olduğu için hocalarımızla da bu konu hakkında Türkiye'nin güncel meselelerini konuşmamız oluyor. Zaten bunları hani bu bölümde ya bu fakültede okuyorsanız bu konularla karşılaşacaksınız ve araştırma yapmanız gerekiyor. Hani siyaset dediğimiz şey sokakta olan bir şey değil. Yani bunu hani gerçekten alanında uzman profesörlerle de konuşmak hani sizin ufkunuzu da açıyor ve sizi araştırmaya teşvik ediyor. Tabii böyle şey sürtüşmeler oluyor. Çünkü her yerde oluyor. Yani ülkemizde her yerinde olduğu için hani bu konuda şey yapmamanız gerekiyor. Yani kendinizi geliştirmeniz gereken bir yer. Dersler konusunda da şöyle değinmek istiyorum. Derslerde de sadece şöyle siyaset biliminden giriş tutun da iktisat dersleri, kamu maliyesinden tutun da böyle seçme olarak propaganda dersine kadar, hukuk dersi, anayasa, ceza hukuku, medeni hukuk gibi derslerimiz de oluyor. Yani farklı branşlarda derslerimiz de veriliyor ve muhasebe derslerimizde de oldu. Ben onun şeyini, linkini eklemeye çalışacağım. Hangi dersler oluyor Marmara Üniversitesi'nin şeyinde. Altı eklemeye çalışacağım işte o yorum kısmına. Oradan da bakıp inceleyebilirsiniz. Yani eğer farklı bir sorunuz olursa ben de buradayım. Yine yazabilirsiniz. Tekrardan video da çekebilirim açıklayıcı bir şekilde istiyorsanız. Şimdi teşekkür ederim ben. Herkese de başarılar dilerim bu tercih döneminde ve ondan sonraki sürecinizde de.